Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, bizi o kadar çok seviyor ki, o kadar çok seviyor ki Peygamberimiz kendi evlatlarından daha çok seviyor bizi. Bakın bir hadis söyleyeceğim. Onu iyi dinleyeceğiz. Evvela bunu söyleyen dinleyecek. Sonra da dinleyen kardeşlerimiz çok iyi dinleyecekler. Allah'ın peygamberi diyor ki her kim ki diyor bana Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse iki tane melek Allahu Teala o kişiye görevlendirmiştir diyor zaten. Görevlidir o iki melek. Onlar hemen uçarak gelirler. Bana derler ki ya Resulallah falan adam falan Ali'nin oğlu Ahmet var ya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed diye size selam söyledi. Ben derim ki diyor o anda ha ben onu tanıyordum zaten. O ben o, o bana çok salatü selam okuyordu. Tanıyorum ben onu. Ve aleykümselam derim diyor. Şu sevgiyi görüyor musunuz? Peygamber nerede? Kabirde. Kabir nerede? Medine-i Münevvere'de. Sen neredesin? İstanbul'dasın veya Belçika'dasın. Her neyse. Dünyanın neresinde olursan ol. Herkesin iki tane melek yanından hiç ayrılmayan melekler. Ama şey, e, kiramen katibin melekler onlar ayrı. Onlardan bahsetmiyoruz. Bu meleklerin işi gücü nedir? Peygamber Efendimiz'e selam söylediğin zaman, okuduğun zaman onu hemen ulaştırıyorlar. Onun için Peygamber Efendimiz'e çok selam söyleyeceğiz. Çok selam okuyacağız. Salavat-ı şerife deniyoruz buna. Bunun adı nedir? Salavat-ı şerife. Adamın umurunda değil. Ağzında şarkı söylüyor, sigarası var, bilmem ne var. Peygamber orada bekliyor ki bu benim ümmetim bana bir selam yollasın. Utanmıyor musun sen ya? Mahşer günü hangi yüzle bağıracaksın orada? Ya Resulallah bana da şefaat ne olur? Demeyecek mi Peygamberimiz? Ulan utanmaz. Bir sigaraya değiştin beni, bir sigaraya. Bir tek sigarayı içtin de bana Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed demedin o sigaranın yerine. Sigarayı üstü tut, üstün tuttum. Demez mi? Dedikoduyu üstün tuttum. Gelen geçen kadınların efendim bilmem ne uzuvlarına bakarak ağzın sulanarak bunları yaptın da bana salavat-ı şerife getirmedin. Hangi yüzle söylüyorsun bana şefaat et diye ya? Biz senden bir arkadaşlık yapamadık. Ünsiyet halimiz olmadı ki demez mi Resulullah? Der tabii ki.
Diyecektir de. Resulullah diyor ki, kim ki benim kabrime yaklaşır da Medine-i Münevvere'ye gelir de benim ravzamda, Ravza-i Mudahhara diyoruz. Ravza-i Mudahhara'da Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah derse diyor. Ben hemen ona derim ki diyor, ve aleykümselam benim Ahmet oğlum, Mehmet oğlum, Hasan oğlum, her neyse kim ise neyse ismi. Ben selamı diyor bizzat alırım. Meleksiz. Ama uzaktan, ta İstanbul'dan, Belçika'dan, Romanya'dan, şuradan buradan, İzmir'den bir benim sevdiğim ümmetimden birisi bana selam söylediği zaman, salavat-ı şerife okuduğu zaman, onda diyor o iki melek gelir hemen bana anında, anında, nasıl ki anında ya melek ta buradan oraya nasıl gider? E sen hemen telefonu açıyorsun, bir düğmesine basıyorsun, telefon başlıyor, ta Almanya'daki adam telefon cırlıyor öyle, cırr deyip duruyor. Bunu yapan bir adamdır. Nihayet insandır yani. İnsanın böyle bir efendim yaptığı teknolojiye iman ediyorsun. Allah'ın teknolojisine gelince bu nasıl oluyor diyorsun. Olmaz. Dürüst olalım. Doğru oturalım, oturalım, doğru konuşalım değil mi? Bazıları diyor ki eğri oturar. Niye eğri oturuyorsun kardeşim? Kim demiş bunu ya? Eğri oturacakmış, doğru konu. Eğri adamdan doğru söz işitilir mi hiç? Ne kadar sapık bir kelime, şu hale bakın. İnsanları nasıl böyle doğruluktan, haktan, adaletten, dürüstlükten sapıtıyorlar. Niye? Doğru otursak da doğru konuşsak değil mi? Niye yan, yan, yamuldun mu ki yan oturuyorsun yani, eğri oturuyorsun değil mi? Eğri otur da arabayı kullan bakayım, kullanabiliyor musun? Eğri oturduğun zaman git de bir valinin karşısında eğri otur bakalım. De ki valiye eğri oturuyorum, doğru konuşacağım ama de. Ağzına iki tane vurur, oradaki görevli atar dışarı sana. Deli midir, nedir bu adam? E onu bize ne yapmışlar? Atasözü yapmışlar. Efendim eğri oturalım da doğru konuşalım. Yahu eğrinin doğruyla ne alakası olur? Eğri eğridir, doğru da doğrudur. E yan oturduğun zaman, yamuk oturduğun zaman yamuk adam olursun. Yamuk adamdan da doğru kelime zaten sadır olmaz. Sen düzgün konuş ya. Ya eğri oturuyorsun ama sen düzgün konuş. Kıyamete kadar zorla bakalım adamı ikna edebilecek misin? Adam alışmış bir kere. İlla ben eğri oturup doğru konuşacağım diyor. Hadi konuş da görelim bakalım nasıl doğru konuşuluyormuş. Hiç de doğru konuşuldu, konuştuklarına ben şahit olmadım bu yaşa kadar. Bilmiyorum siz olabildiniz mi öyle eğri oturup da. Eğri oturmak ne demektir? Eğri adam demektir. Yamuk adam demektir. Yalancı adam, sahtekar adam demektir. Eğri çünkü. Eğri.
Bir binanın eğri oluşunu kabul etmiyorsun. Arabanın eğrilmiş, burulmuş, büzülmüş olan yerini kabul etmiyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki ben eğri otururum ama doğru konuşurum diyorum. Bunlar Türkçe'ye hiç sığmıyor. Hiçbir kelam değil bunlar. At çöpe gitsin. Böyle laf mı olur, böyle kelime mi olur? Efendim, e, Peygamber Efendimiz evet mesela yola çıkacağı zaman insanlara diyor ki, Müslümanlara bilhassa, siz diyor yola çıkmadan evvel bir sadaka verin bakayım. Şu güzelliğe bakın. Bayılıyorum buna. Niye? Sen buradan nereye gideceksin kardeşim? Ya hocam bizim bir akraba var da hasta biliyor musun? Nerede? E, Bursa'da, Bursa'da devlet hastanesi ya hemen gitmem lazım. Tamam yavrum. Arabayla mı gideceksin? Uçakla mı gideceksin? Otobüsle neyle gidersen git. Bak gitmeden evvel mutlaka bir sadaka vereceksin. Sadaka vereceksin. yüz seksen lirayı çıkarıp vereceksin. Vermem hocam, vermem. Ben niye vereyim ya? Kardeşim nerede? Ayet mi var? İşte kim demiş falan ya. Ayet. Ayet var tabii. Peygamber söylüyor. Peygamber de ayetten alıyor. Konuşma fazla. Vereceksin. Vermem. E peki vermezsen sen bilin. Ondan sonra derler ki falanca adam hasta ziyaretine giderken ne oldu? Yolda lastik fırladı, teker. Adam kaza geçirdi, komaya girdi. Yoğun bakımda yatıyor. Ha, kaça mal oldu? Emin misin şimdi sen? Oraya yani Bursa'ya veya İzmir'e veya Kütahya'ya, ben Kütahya'ya sapsağlam giderim, sapsağlam gelirim. Bana hiçbir şey olmaz. Yüzde yüz size garanti veriyorum diyebilir misin? Diyemezsin çünkü daha bayramda beş on gün tatil içerisinde seksen kişi can verdi, can. Hep aynı kafaydı bunlar. Hiç ölüm yoktu bunların içinde. Hiç. Arabayı da uçuruyordular yani kanat taktılar. Araba öyle hızlı gidiyor. Aman ya Rabbim. iki yüz kilometreyle, üç yüz kilometreyle. Ne oluyor ya? Ne, ne, nereye gidiyorsun sen böyle Allah aşkına ya? O da yetmedi. Açıyor radyo. Orada oyun havası diyor. Oo, vur patlasın çalıyor. Ne peygambere salavat-ı şerife var, ne ayeti kerimeyi okumak var, ne Fatiha'yı okumak var, ne dua, hiçbir şey yok. Böyle bir hayat. Üzülüyorum. Üzülüyorum. El Fatiha.